Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Beni mecnun ettin, sen de olasın. Aşkımı inkar edersen Allah'tan bulasın. Beni mecnun ettin, sen de olasın. Aşkımı inkar edersen Allah'tan bulasın. Aşkımı inkar edersen Allah'tan bulasın. Aşkımı inkar edersen Allah'tan bulasın.
Bu olsun Necdet. Hem çizgilileri daha çok seviyorsun sen.
Ha, tamam.
Abi. Abi bak bunu aldım.
Hadi ben gidiyorum, Teo'yu daha fazla yalnız bırakmayayım.
Tamam.
Tamam.
Akşam görüşürüz.
Hoşça kal.
Nasıl güzel değil mi?
Evet, çok güzel.
Babam ne zamandır istiyordu bunlardan. Sen nasıl bir şeyler alacaksın?
Daha karar vermedim.
Mavi gömleği getirdim, bakalım mı?
Tamam.
Olur, teşekkür ederim.
Ahmet?
Merhaba Lale.
Merhaba. Hediye mi bakıyorsun?
Evet.
Sen de geç kalanlardansın demek.
Ancak vakit bulabildim.
Siz Güzide ile tanışmadınız değil mi?
Hı hı.
Ee, hayır.
Güzide epeydir bizimle çalışıyor. Ahmet Ada'dan arkadaşımız.
Öyle mi?
Memnun oldum.
Ben de.
Ben sizi fazla tutmayayım. Vaktiniz az ne de olsa.
E senin de. O zaman iyi seneler.
Sana da. İyi seneler.
İyi seneler.
Şuna bakabilir miyim? Tabii göstereyim.
Ben bunları alıyorum. Getirir misin?
Lale, biz de şapkalara bakalım mı?
Tamam.
Peki hadi tak bakalım görelim.
Bak bu nasıl? Beğendin mi?
Fena olmadı.
Çok güzel oldu.
Bir tek altına konulacak hediyeler eksik.
Ya bu süsleri yıllardır kullanırız değil mi kızlar?
Neredeyse bin yıldır. Babam bir seyahatinde dışarıdan getirmişti.
Benim cimcimemin resimleri hepsinden güzel ama. Hmm.
Emine benim çıkmam lazım.
Tamam sen git, biz idare ederiz.
Hı.
Sen işlerini bitir de gel annesi. Biz Rüya ile anneanneye gideriz. Sonra sen de gelirsin.
Olur.
Geç kalma olur mu?
Olur bir tanem.
Zuhal ablaya selam söyle.
Tamam söylerim.
Ahmet abiye de. İkisinin de yeni yılını kutla benim için.
Tamam. Hoşça kalın.
Lale.
Hı.
Bu mu bu mu?
Bu.
Hmm.
Ahmet'i de epeydir görmemiştim. Bir yere hiç ayrılmazdık. Ne günlerdi. Abimin en yakın arkadaşıydı.
E o zaman neden görüşmüyorlar? Pastaneye neden hiç gelmiyor?
Araları öyle bir açıldı ki artık çok zor.
Aa, görüşemeyecek kadar hem de.
Öyle. Hani Yasemin'le ilgili bir hikaye anlatmıştım sana, hatırlıyor musun?
Evet. Bu o mu?
Hı hı.
Meşhur Ahmet bu mu? Büyük aşkın kahramanı Ahmet.
Akşam evde misiniz?
Evdeyiz. Abim böyle gecelerde pek dışarı çıkmayı sevmez. Hoş ben de sevmem ya. Sen ne yapacaksın?
Ben de evdeyim. Ablam hazırlık yapıyor. Yaseminler gelecekmiş.
Güzel. Tombala filan oynarsınız artık.
Evet, hep aynı şeyler.
Ayşe Hanım, biz çıkıyoruz. İyi geceler, iyi yıllar.
İyi yıllar.
Size de.
Gel bu sene seninle değişik bir şey yapalım.
Ne gibi?
Seni bir balıkçıya götüreyim.
Ee, olur mu bilmem. <laughs>
Neden olmasın?
Ama Selma akşama kadar hazırlanıp durdu.
Hazırlansın, bununla ne ilgisi var?
Doğru aslında. Evde kalabalık zaten. Aile annesi falan var. Benim yokluğum çok da fark edilmez. Yalnız Selma'ya bir haber vermem lazım benim.
Hadi ver o zaman.
Alo?
Selma'cığım benim.
Sevim, hala dergide misin yoksa?
Evet.
Hadi çık artık. Ortalık kalabalıklaşmaya başladı bile.
Selma'cığım e, ben bu gece için bir davet aldım da.
Davet mi? Ne daveti?
Hmm, şey...
Mehmet mi davet etti?
Hı hı. E, güzel bir balıkçı lokantası varmış da oraya gideceğiz.
Git tabii, ne yapacaksın bizimle oturup?
Tamam canım, ben yatmadan yakalarım sizi. Geceye bir yerlerden dahil olurum, tamam mı?
Tamam canım, iyi eğlenceler. Mehmet'e selam söyle.
Tamam. İyi geceler. Tamam.
Hadi.
Çok zor bir yıldı değil mi? Öyleydi.
Evet doğru.
Kim bilir bu sene neler olacak.
Ya.
Hepimiz için iyi bir yıl olur umarım.
İyi eğlenceler, görüşürüz.
Bakalım hep birlikte göreceğiz.
Ben çıkıyorum artık Yasemin. Akşama misafirlerim var, hazırlık yapmam lazım.
Zaten parti de bitti, ben de giderim artık.
İyi yıllar canım. Görüşürüz.
Sana da iyi yıllar.
Merhaba.
Mutlu yıllar.
Mutlu yıllar.
İyi yıllar.
Merhaba. Taksi bulamadım. Beyoğlu'ndan buraya yürümek zorunda kaldım.
Ortalık çok kalabalık, herkes dışarıda.
Ben de alışverişi son ana bırakmıştım.
Hediye meselesi mi?
Evet.
Hocam, geç kaldınız.
Gelmeyeceksiniz sandık hocam. Hiç gecikmezdiniz.
Maalesef öyle oldu çocuklar.
Size soracaklarımız vardı hocam, müsait misiniz?
Ben geç kaldım, artık çıkayım.
Akşama programım var tabii.
Annemdeyiz, gidip biraz yardım etmek istiyorum. Hepinize iyi yıllar.
Size de hocam.
İyi yıllar.
Hocam, yılbaşı kutlamalarıyla ilgili sorularımız var.
Nedir bu?
Yılbaşı hediyesi.
Teşekkür ederim Işık. Ama ben sana bir şey almadım.
Önemli değil.
Yok, önemli. Bunu düşünemedim. Ben yılbaşı kutlaması nedir bilmem de ondan. Bizim evde böyle şeyler olmazdı.
Ya. Halbuki çok eğlencelidir.
Tombala bile oynamadın mı?
Hayır.
Peki bu gece ne yapacaksın?
Hiç. Hiçbir şey.
Keşke bize gelebilseydin.
Bir süre kapınızın önünden bile geçmesem.